Merhabalar dostlar, 28 Şubat 2025 saat 8'i 47 geçe Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Anadolu Anonim Türk Sigortası Şirketi sermaye artırımı işlemine ilişkin bir bildirim gönderdi arkadaşlar. Hemen hızlıca bakalım nedir ne değildir. Bakalım ne diyor? Bedelsiz sermaye artırma ilişkin yönetim kurulu kararı. Evet, küçük yatırımcının sevdiği bir durum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bedelsiz yatırım neden küçük yatırımcı seviyor? Cebinden 5 kuruş para çıkmıyor yani. Ve para çıkmadığı için de yani gayet de memnun. Sadece hisse sayısı artıyor. Bunun dışında bedelli sermaye olaydı arkadaşlar. Hisse başı 1 TL. Eğer rüçhan hakkı 1 TL ise hisse başı 1 TL para ödüyorlar. Tabi bu da arkadaşlar kimse cebinden para çıkarmak istemediği için hoş bir durum değil. Hemen bakıyorsun ki küçük yatırımcı satmaya başlıyor diye düşünüyoruz arkadaşlar. Tabi bu %100 olacak diye bir durum değil. Ama şu anda bu şirket için arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı güzel bir haber diye düşünüyorum ben. Geçmiş bedelsiz sermaye artırımı diye. Tabi eğer şirketin de bilançosu falan iyiyse bu anlamda. Ki bilançosu iyi olmasa da zaten arkadaşlar gidip de bedelsiz sermaye artırımı yapmaz diye düşünüyorum ben. Çünkü şirket kendi yağında kavruluyor. Oran arkadaşlar bakın 500 milyondan 2 milyar TL'ye çıkaracak gözüküyor. Bu da %300 bedelsiz sermaye arttırımı anlamına geliyor. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar şirkette hissesi olanlar için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.